Merhaba sevgili abonelerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep de çok çok iyi olun. Arkadaşlar ben de Allah'a şükür iyiyim. Bu, bu arada e, özel fal baktırmak isteyen arkadaşlar var. Şimdiden başta en başta söyleyeyim. Bir de e, video bitirince söylerim. Fa, Instagram'dan faz nokta aman faz nokta aman yazıp Instagram'dan özel fallarınız için ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugün mum var önümde. E, çünkü mum falı bakacağız. Mum falı nasıl bakacağız? Ben bir taraftan yakayım mumumuzu. E, çünkü erimesi gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz bu kolektif bir fal olacak. Belki hepsi uyacak kişi olacak. Birkaç şeyin uyduğu insan da olacak. Kolektif olduğu için arkadaşlar. E, kolektif falda ne yapıyoruz? Topluca niyetleniyoruz. Niye, bu sefer niyetlerimizi gözümüzü kapatarak üç defa yapıyoruz. E, ama gözümüzü kapatıp sessizce e, kimsenin duymayacağı şekilde bu niyetimizi yapıyoruz. O niyete odaklanıyoruz. O niyetin hayalini kuruyoruz arkadaşlar. Öylelikle bakıyoruz. Şimdi ben abonelerime özel biliyorsunuz bakıyorum. Ee, böyle falan kolektif olarak. Bu arada o güzel yorumlarınız için çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, yalnız olmadığımı hissettirdiğiniz çok değerlisiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, niyetinizi yapın. Ben de niyet ettim. Beni izleyen abonemin niyetine olsun dedim ve başladım. Bakalım şekiller bize ne söyleyecek. Şöyle iyice bir yakalım. Evet. Niyetinizi iyice yapın arkadaşlar. Şekillerle niyetinize göre ne var ne yok onlara size ben de ne hissediyorum ne görüyorum söyleyeceğim. İyice yaktık mı bakalım.
Oh. Yüzün abone niyetine olsun. İçinde ne varsa, ne isteği varsa kağıda dökülsün arkadaşlar. İşte tamam. Evet arkadaşlar, burada ne var? Hemen böyle kafanızda uçuşmuş sembolik hayalleriniz var. Olmasını isteyip düşündüğünüz hayalleriniz var. Ee, birinin gelmesini çok bek istiyorsunuz. Böyle e, gelmesi de bir arasın. Ya mesaj atsam da böyle en azından görüldü olsun. Bir şey gelsin ama nokta kadar olsun ama ondan gelsin diye beklediğiniz, yani resmen bekliyorsunuz. Yani adım da atamıyorsunuz, gidemiyorsunuz da. Sanki onu biraz fazla kırmış, incitmiş gibisiniz. Ama şu an ne görünüyor biliyor musunuz? Siz nasılsanız o da öyle. Bakın. Görüyor musunuz? Siz nasılsanız o da öyle. Ama arada bir kişi var. Bu kişinin yüz hatları zayıf bir kişi var arkadaşlar. Ve e, şu sevdiğiniz insanla ilgili de size kötü haberler getiren e, bir kişi bu. Yani bu adamın geleceği varsa da gideceğim diyorsa size o gelmeyecek deyip sizin kalbinizden söke söke bu sevdiğiniz kadını ya da adamı almaya çalışan bir fitne var arkadaşlar. Açıkçası bir fitne insan var. Bu fitne insanda bir kadın. Şöyle burnu yüzüne göre baya baya büyük bir belirgin olan bir kadın var arkadaşlar. Sevdiğinizin isminin içinde T harfi var. Çok belirgin. Görüyor musunuz? T harfi var. Soyadının içinde Y harfi olabilir. U harfi var. Ü de olabilir arkadaşlar. U ya da Ü de olabilir. Çünkü görüyor musunuz? Noktası var. Ama böyle sizinle değil ama sizi sarıp sarmalamış bir insan bu. Ee, gölgesi size yetebilecek bir kişi bu. Yani resmen böyle kolunun arasına almış, kalbini basmış ve şurada da bir T harfi tekrar gözüküyor. Ve burada H harfi de var. Çok belirgin bir H harfi, H diyeyim harfi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Ne kadar belirgin bir harf. Muhtemelen ya adının baş harfi ya da soyadının baş harfi olan bir kişi ve kalbi ne görüyor musunuz?
Sizin isminizin içinde de olabilir. Kalbi sizin için Hatice ise isminiz sizin için de atıyor olabilir bu kalp. Soyadınızın içinde varsa ama bu kişi sırılsıklam aşık. Ama ve lakin o size haber getiren fitne kadın var ya, şurada dediğim fitne kadın. Ee, siz ona asla gitmem, asla gelmem, e, benim gururum çok önemli gibi cümleler kuruyorsunuz. Bu kişiyi dost bilip her şeyi anlatıyorsunuz böyle o anki sinirinizde, bu da o tarafa yetiştiriliyor. O laflar oraya gidince şu kişinin gelesi varsa da gelemiyor çünkü bakın eli ayağa bağlanmış. Bu eli ayağa bağlayan sizin kullandığınız cümlelerin, kelimelerin oraya iletilmesiyle ilgili. Çünkü sizin aranızda sadece o kişi var. Ne dedim? Yüzü, yüzü yani büyük kocaman burnu olan bir kişi, yani böyle estetik olsa yeridir denilebilecek bu, yani böyle burnu baya baya büyük bir kişi, her şeye her şeye burnunu sokan bir kişi var. Ona dikkat edin. Ama bu kişinin bazı yükleri daha var. Sizin bilmediğiniz e, maddi sıkıntı gibi duruyor. Sizin şöyle bir dengesizlik var. İkinizin de maddi gücü aynı değil. Bir tarafın maddi gücü daha yüksek basıyor burada. E, bu adamın maddi durumu kötü olup da sizden de uzak duruyor olabilir. Bir kere daha bunu düşünün arkadaşlar. Ya da sizinki kötü olduğu için de uzak duruyor olabilir. Ama böyle maddi ve manevi ailelerin yapısal e, durumu farklı. Her anlamda da. Bu da onu korkutuyor arkadaşlar. Maddiyatı sizin tarafı iyi olsa da korkutuyor e, kendi adına. Ama e, ailesinin maddi durumu e, kültürel anlamda da olur. E, farklıysa, yani ne bileyim biriniz Alevi, biriniz e, Hanefiyseniz bu da onu korkutuyor olabilir ama bir dengesizlik var. İlla ki bunu para olarak adlandırmayın. Böyle bir dengesizlikten dolayı e, bu sevdiğiniz insanın korkusu var görünüyor. Çünkü burada şu kadın aradan çıkarsa bir sıkıntı yok. Aranız düzelecek ama aranı, bir arada durmanız için de e, duramıyorsunuz diye de bir dengesizlik var. O dengeyi kurduğunuz zaman bir araya geleceksiniz. O dengeyi de kur, kuracaksınız ama böyle şu an evet sizin için her şey bitmiş gibi değil ama bir dönem olmuş ya da olacak. Her şey bitmiş, bir noktası kalmış sizin için.
diye görüktüğü noktada o nokta, bakar mısınız lütfen? O nokta şurada şöyle, burada büyüyor ve şurada balığa dönüyor. Nasip oluyor. Ve bu kara kaş, kara kaş, kara göz kişi sizin sevdiğiniz gibi görünüyor. Ama size o kadar değer vermiş ki sizden vazgeçemiyor. Böyle saçlarını ikiye ayıran bir kişi var. Onun yanı sıra da ikiye ayıran bir kişi ve artı eğer bu iki yanına ayıran kişi sizseniz, karşı cins ise saçını sağa doğru, hafif sağdan arkaya doğru tarayan bir insan. Ama bakın o kadar benimsemişsiniz ki birbirinize. Birinizin yüzü şurada ve kalp noktasında şu erkek ne kadar uyumlu, görüyor musunuz? Yani çizmek isteseniz sevgiyi bu anlamda çizemezsiniz. Ama şurada görüyorsunuz bir el öpmesi var. Bir hayırlı olsun var. Sizin işiniz olacak üç tane müjdeniz var. Ama her zaman diyorum arkadaşlar, sabır, sabır, sabır. Sabırla bekleyin, tevekkül edin, dua edin ve sonunuz hayra çıkacak. Çünkü atınız şurada şaha çık- kalkmış. Çünkü bu iki bedeni şahlandıran at ayaklanmış. Ama o kadına dikkat edin. Fesat, sizi kıskanan, e, şunu şu seyrinizde sizinle paylaşamıyor. Bu e, kardeş de olabilir, yakın bir akraba kızı da olabilir. Bu yüzden dikkat edin çünkü e, bu kişi yabancı değil. Bu yabancı kişi, e, yabancı olmayan kişiye karşı dikkat edin. E, nerede ne konuştuğunuza e, biraz dikkat ederseniz sizin işiniz olacak. Çünkü konuştuğunuz her kelime, ona giden her kelime sizi zaten uzaklaştırmış. E, yalnız siz de açık ve dürüst söyleyeyim, onun güvenini yüzde otuzunu sarsmışsınız. O yüzden de böyle acabalarda gidip geliyor arkadaşlar. Bu güveni de biraz sessiz kalarak toparlamaya çalışmanız sizin için iyi olacak diye söylüyorum ben. Ee, arkadaşlar e, şurada da dediğim gibi müjdeli bir haber var. Zaten <laughs> ayağa yola çıkmış geliyor, bakın. Ayağa yola çıkmış geliyor. Siz konuşmaları kapattıktan sonra kişiye arkanıza bakın. Görüyorsunuz değil mi? Kişi o kadına arkanıza döndükten sonra adamın Yolu size doğru dönüyor. Bakın sizin yüzünüz şöyle kaşı kalın olan siz misiniz? Sevdiğiniz mi? Onu da yorumlara yazarsanız çok memnun olacağım arkadaşlar. Ama sonu güzel bir e, mum falıydı bu. Sab- tekrar diyorum, son olarak sabır, sabır, sabır. Şimdiden beğeni yapan, yorum yapan e, arkadaşlarım çok sağ olun. Teşekkür ederim. Son olarak özelden fal istiyorum Dilek diyenlere Faz, Instagram'dan faz nokta aman yazarak ulaşabilirsiniz bana. Cümleten Allah'a emanet olun. Allah iyilerle karşılaştırsın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Fal bildirimi almak için lütfen zil sesine dokunun. Hoşça kalın. Bir dahaki falda görüşmek üzere.